Kur'an-ı Kerim'de belirtildiğine göre ona kendi ruhundan üfledi ayetine göre Allahu Teala'nın ruhu olmadığı konusunda bilgi vermenizi rica ediyorum. Evvela Allah'ın ruhu olup olmadığı meselesi zat-ı vacib-ül vücudu ele alırken münakaşa yapılacak mevzu değildir. Ruh dediğimiz şey bizdeki hayatın kayyimidir. Hayatı ayakta tutan unsurdur. Nasıl fizyolojik olarak kalbinizin hareketi için ona kumanda edebilecek ve bu kumandanın arasında belli bir elektrik stoku vardır. Bunun da adeta kalbe dikte yapılmaktadır ve kalp hareket etmektedir. Vücudun diğer organları, uzuvları da öyle olmaktadır. Aynen öyle. Ruh dediğimiz şey, bizim canlılığımızın, hayatiyetimizin kayyimidir. Hayatiyet onun omuzlarında bayraklaşır, onun omuzlarında ayakta durur. Dikkat buyurun. Allah'ın da hay sıfatı var, ismi var, hayat sıfatı var. Allah'ın hayat sıfatı var. Allah görür, Allah bilir, Allah duyar, Allah diler, Allah'ın gücü yeter, Allah yaratır, Allah rızık verir, Allah halk, inşa ve ibda yapar. Bütün bunları yapar. Bütün bunları yapması için Allah'ın hayatı vardır. Hayat, ilim, semi, basar, irade, kudret, kelam ve maturidilere göre tekvin. Allah'ın sıfatları bunlar. Ama bizde hayatın altında ruh var, nefhe-i ilahi var. Allah'ta hayat sıfatı var. Celle Celaluhu. Allah'ta hayat sıfatı bir asıldır. Biz Allah'ın ruhu var demiyoruz. Allah Celle Celaluhu kendinde bütün canlıların canının menbaı olan, hayatların hayatının menbaı olan o hayattan hayat nefhediyor. Ve bizde bu ruh halinde meydana geliyor. Alem-i emirden olan ruh hayat sıfatına dayanmaktadır Allah'ın. Binaenaleyh o bütün ruhluların ruhunun menbaıdır, kaynaktır. Tıpkı bu neye benziyor? Daha evvel sormuşlardı. Peygamberimiz hangi mezheptendi? Şafii mi, Maliki mi, Hanbeli mi? Peygamberimiz hiçbir mezhepten olmaz. Çünkü mezhepler Efendimiz'i anlama mevzuunda ihtilafa düşmüşler. Efendimizin çeşitli yönlerini kendi kriterlerine göre değerlendirirken karşılarına Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbeli, Evzai, Sevri, Süfyani falan çıkmış.
Binaenaleyh bizde Allah'ın hayat sıfatından bir reşha bulunan ruh, Allah'ta var mı münakaşası yapılmaz. Bütün ruhluların ruhu, hatta cemadatta ruha benzeyen keyfiyet, hatta kainatta cari kanunlar, cazibe dafiye, hatta tohumdaki ukde-i hayatiye, Cenab-ı Hakk'ın sıfatlarına dayanmaktadır.
Ve bütün kainatta münteşir ne kadar ruh varsa, bunlar keyfi ve kemmi ölçülerin dışında, sadece velillahil mesele ala prensibine sadık kalarak bir misal olsun diye arz edeyim. Cenab-ı Hakk'ın hayat sıfatı anında, arş-ı ilahi anlatırken Efendimizin verdiği misalle diyeyim, çöle atılmış küçük bir halka gibi kalır.